Arkadaşlar bu rotovator. Şöyle göstereyim. Bu tarlayı çapalıyor. Yani bir böyle hiç çatlak matlak bırakmıyor. Çok güzel. Zeytinlerde çok faydalı. Victoria 2400 seri matrismiş modeli. Bunu yeni aldık bugün. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Fiyatı da 125 milyara aldık. İşte şuradaki dal kırma. Dalları kırıyor. Bu da çok işe yarıyor zeytinde. Zeytinde olmazsa olmazlardan birisi dal kırma bu. Bir de bu. Bu 2400. Zeytinlerin arası 6 metre olduğu için bu şimdi iki kere girmeyle bir daha girmeyecek motor yani. 3 kere giriyordu eskiden. Vardı bizde aynısı. O da çok işe yarıyordu ama 3 kere 4 kere girdiği için o biraz çok zaman alıyordu. Şu anda iki kere girmeyle yeri çok güzel yapacak. Bir de kaydırmalı sistem. Yani o her tarafa kayıyor. Mesela şurada kapı 2 metre ama kayarak 2,5 metre şey girdi buraya.
Çift piston bu.
Çift pistonmuş. Şöyle oğluma hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu olmazsa olmazlardan dal kırmamız. Bu da reverbatörümüz. Yani toprağı şu anda tarlada bir tane ot bulamazsınız zaten yazdan dolayı olmuyor sıcakta. Ama gene de çatlama olayı yok. Yer çok böyle şeyini koruyor. Yani tavını bırakmıyor asla. Zeytinler o kadar neşeli ki komşuların zeytinleri buruşuk. Onları da göstereceğiz size. Ama bizimkiler neşe içinde. Hatta biraz da suluyoruz biz. Gene daha neşelensin. Öyle arkadaşlar, bütün zeytincilere tavsiye ediyoruz. Şu traktörden, yani çift çeker Neverland T3 700B model. Bunu aldık yeni. Bunu da işte yeni yine arkasına. Bunlar zeytin olmazsa olmazlardan arkadaşlar. Şu arkada gördüğünüz traktör de bizim geçen sene aldık. 2023'te alındı bu da gene. O ama dallara çok yüksek geldiği için arkadaşlar bir türlü muvaffak olamadık onunla. Ama ona da ihtiyacımız var. Onu da inşallah her tarafta kullanacağız ikisini de. İkisini de seviyoruz. Malımızdır, canımızdır. Canın yongasıymış. Öyle. Bugün nohut işimizi hallettik. Arkadaşlarım öyle. Şimdi geldik depoya koyuyoruz malımızı. İşte Kasım'da otlar çıktığı zaman bununla devamını getireceğiz tarlanın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah Güneş ailesine, Güneş çiftliğine. İyi günler diliyorum. Bol kazançlar herkese. Rabbim herkesin işini gücünü bolluk bereketle inşallah nasip etsin. Amin.